Ucunu çok alma, ucunu çok alma, alma, bastırma.
Almıyorum.
Ne neyime yarayacak onu zaten üstüne geçiyorsun.
Al Zeynep, ne halin varsa.
Sol taraf olmuyor, kafayı yiyeceğim az sonra.
Neden dişlerin eğri deyip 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 duruyorsunuz videolarda, mesajlarda?
Allah affet arkadaşlar, affedersiniz ama bunu diyenler üzerine alınsın. Gerçekten sizi bulup yapıştıracağım ağzınıza bir tane. Kendimi çok zor tutuyorum böyle yapmamak için, tamam mı?
Evet.
Ben kör müyüm? Ben kör müyüm de bana yorum yapıyorsunuz?
Dur.
Allah çarpsın var ya buna.
Kız 2 saattir onunla yapıyorsun. Niye kırıyorsun?
Makyajım bitti ve sıra saçta. Saçıma ne yapacağım biliyor musun? Saçımı keseceğim tabii ki. Annem dedi ki kesme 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 kesme.
Beni hiç dinlemiyor ya.
Ben de dedim ki olsun.
Kızım.
<laughs> Çok hoşuma gitti şu an, çok mutluyum. <laughs> Çok iyi oldu. Videomuza hoş geldiniz. Hemen direkt gözlüğümü zaten söylüyorsunuz ki Zeynep gözlerini görmüyoruz diyorsunuz. Ve ben de direkt o yüzden gözlüğümü hemen şu anda çıkartıyorum. Bugün bizim eşdeğer olduğumuz çoğu kanalında yaptığı gibi Cadılar Bayramı makyajı yapacağız ve o kadar güzel olacağına eminim ki. Yani çok tatlı olacak ve hayatımda ilk defa böyle bir makyaj yapacağım. Bu arada asla böyle bir makyaj ben tek başıma denememiştim. Bu arada şunu da tekrar söylemek istiyorum. Biz Müslümanız. Elhamdülillah Müslümanız ve Türk'üz. O yüzden böyle bir bayramımız yok. Kutlamıyoruz. Tekrar söyleme gereği duydum. Ama şu anın trendi bu olduğu için yapıyorum. Haberiniz olsun. Tekrar söyledim. Şimdi ben bir tane makyaj buldum. Pinterest'ten buldum. Çok tatlı bir makyaj ama yapabileceğimden emin değilim. Bandanamızı takıyoruz. Çok tatlı oldu. Tipe bak. Kapatıcıyı süreceğiz şimdi. Birazcık çok sürsem mi sürmesem mi emin olamadım çünkü bir tık buralarıma da sürdürsem mi diye düşünüyorum şimdi. Ben bunu normalde parmağımla yaydırıyorum. Ama videoda şekil şukul olsun diye canım bununla <laughs> yapmak istiyor şu an. O yüzden bununla yapacağım. Göz üstlerime de sürüyorum ben bu arada. Yoksa benim gözlerim zaten çoğunuz biliyordur. Çok aşırı derecede kırmızı. Sanki böyle her gün her gün 10 saat ağlıyormuşum gibi duruyor. Ya artık büyük ihtimalle belki yanlış yaptığım şeyler de olabilir. Çünkü ben makyaj yapmayı bilmiyorum. Yani biliyorum da o kadar çok böyle şeyli bilmiyorum. O yüzden artık olduğu kadar idare edeceksiniz. Aa, çok tatlı oldu. <laughs> Pespembe oldu her yerim. Anne! Annem namaz kılıyor herhalde şu an. Şu an annem sanırım namaz kılıyor. O yüzden bana bakamıyor. Bu kadın burnuna da bir şey yapmış. Ben burnuma o bir yaptığı şeyi yapmak zorunda mıyım? Pek emin olamadım. Yapsam mı yapmasam mı karar veremedim. Yapmasam boş olur sanki. Yani bence yapmalıyım. Yapmayayım. Ay çok o kadar şey ki böyle tedirgin oluyorum ki şu an böyle her an yapamayacakmışım. Her an bir yerde yanlış yapacakmışım gibi geliyor bana.
Şimdi ay vallahi çok zor. Vallahi resimden daha çok zahmetli. Resim yapmak daha kolay, yemin ederim. Benim için şu ana kadar çizdiğim tüm resimleri yapmak bundan daha kolaydı. Ben hiçbirini yaparken bu kadar zorlanmadım. Çok tatlı oldu. <laughs> Çok tatlı oldu. Oo, bayağı iyi oldu.
Uhu.
Yardım etmen gerekiyor.
Vallahi harika olmuş.
Yardım etmen lazım. Vallahi gözlerim yamuldu. O kadar çok bu
Resim yeteneğini yüzüne yansıtmışsın.
Yok, bu çok imkansız. Makyaj ayrı bir yetenek istiyor. Bu imkan <laughs> çok zor bir şey.
Ama başarmışsın. Yemeğe gelir misin?
Yemek böyle mi?
Evet, böyle.
<laughs> Böyle yemeğe mi geliyor?
Böyle seninle romantik bir yemek yemek istiyorum sanki.
<laughs> Ya teşekkür ederim, tamam.
Neyi varmış ki? Makyaj mı yapıyor?
Nasıl?
Harika.
Olmuş mu?
Şey güzel olmuş da yüzün niye kırmızı biraz?
O öyle. Kadın öyle yapmış. Ben de kadının aynısını yapıyorum. Yüzün niye kırmızı? <laughs> Ben demiştim değişik duruyor sade diye ama mesela bak burada yine pembelik var ama buradaki sadesi kadar çok göze batmıyor en azından. Hoş olacak ya bence. Ay vallahi gözlerim yamuldu. Yemek böyle yiyeceğim artık. Böyle gözlerim kapalı bir şekilde yemek yiyeceğim. Sonra ben 5 saniye yemeğimi yiyip hemen geliyorum. Geldim. Şimdi yemek yedim. Vallahi çok stresliyim. Şu anda çizeceğim mor yarası olmazsa gerçekten kötü şeyler yaşanacak. Ne yapacağım? Tabii ki bir tarafını ben yapacağım, bir tarafını anneme yaptıracağım. Yoksa çünkü iki tarafını da eşit çizmem. Hadi eşit çizmeye geçtim. İki tarafını da çizmem çok zor. Vallahi çok zor. Yemin ederim çok zor. Ben o kadar yapamam. Sanırım sol, bir de şey solak değilim ya. Sağ ile yazıyorum, sağ ile yapıyorum ya. O yüzden bir de böyle böyle daha zor olur. Solla yapsam hemen böyle çıt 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 bitmişti. Ama solak yap değilim işte. Sıkıntı orada. Ama benim sevdiğim kızım kirpikleri uzun olsun, kirpikleri rimel olsun, güzel olsun ama o zahmet çeksin.
Kim diyor bunu?
Yani tüm erkekler öyle istiyor. <laughs> Vuracağım ağızlarına bir tane. Biz kirpiğimizi kıvırıyoruz. Bize ben alıştım mesela artık. Benim ilkten mesela dehşet derece, dehşet acıyordu mesela kirpiğimi kıvırırken ama artık o kadar acımıyor. Erkeklerin yapmaya çalışıyorsun, ağlıyorlar, gözlerinden yaşlar akıyor böyle. Ama ne istiyorlar? Kızlar yapsın, biz yapmayalım. Onlar bakımlı olsun, biz olmayalım o kadar. Bu yüzden yalnız takılın, boş verin manitayı.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ben anneme diyorum ki bakın 10 saattir. Bu sana bunun aynısını yapması için Bunun küçük kuyruğunun ucunu çizdim buraya. Annem bunu bu kuyruğu değil burası algılamış. Gitmiş bunu buradan bu tarafa çiziyor. Diyorum ki bak burası bunun başlangıcı diyor. Ha tombul gelmişim dedi. Sildik. Bir daha yaptık. Bir daha yanlış anladım.
Ay tamam sil. Aa.
<laughs> Sıkma dur.
Kaynanan dövecek seni.
Kaynanam vallahi ben kaynanam olmasın ya. Vallahi çok. Aa bunu sileceğim şimdi bu sefer. Simetriyi unutma. Simetriyi unutma.
Oldu sanki. Vallahi oldu ya.
Ya o neresi oldu anne?
Kız oldu işte.
Ya parmağı benim.
Biraz daha büyük.
Şu bak.
Bak büyütebilirim, sorun yok.
Kuyrukla baş arasında bir parmak var.
Tamam biraz büyütebilirim, sorun yok mu?
Bu parmağımın yarısı kadar. <laughs>
Tamam ya.
Gözünün yağını yiyeyim. Bana versene ben yapayım. Gözünün yağını yiyeyim. Bak ver onu.
Ay Zeynep hepsini silme, yazık bak bayağı çizmiştim kafasına.
Anne neyime yarayacak onu zaten üstüne geçmişim.
Al Zeynep, ne halin varsa gör.
Ben de evi terk edeceğim şimdi. Annem beni evden kovdu. Dışarıda kaldım arkadaşlar.
<laughs> Ne olur sen yap. Vallahi yapamıyorum bak, tamam mı? Bana bir şey olmuş, ellerim körelmiş. <laughs> Özür dilerim.
Çok kötü çizdim biliyorsun.
Sen düzgün anlattıkça ben bozuk yapıyorum.
İkidir. Annem yapar. Annem yapsın diye annemi çağırıyorum. İkidir annem yapamıyor. Ben onun yerine devam ettiriyorum. Çok saçma bir şey oldu şu anda ve annem yerine ben çizeceğim. Mor yarasayı çizeceğim. Of, bir şey diyeyim mi? Çok iyi oldu be. Da ay bir de bunun şimdi eşit eyeliner çekmeye çalışacağım şimdi gözlerime. Onun krizini de geçireceğim ayrı. Kadın nasıl çekmiş ona da bir bakalım. Uğraştırdı ama güzel oldu ya, hoşuma gitti. Birazcık kalın bir eyeliner çizmem gerekiyor. Çünkü o yakışır. Ve o ben daha mor far süreceğim. Allah'ım şu sağ taraftaki far oldu.
Ha.
Sol taraf olmuyor, kafayı yiyeceğim az sonra.
Gayet güzel olmuş, sen kafaya takıyorsun Zeynep.
Oo, bana ne ya, bana ne, bana ne, bana ne.
Telefonun şarjı bitmiş ve telefon kapanmış.
Evet, telefon kapanmış, ben onu fark etmedim.
Zeynep farını sürerken siz görüyorsunuz zannetmiş.
Evet ve siz görmüyormuşsunuz meğerse. Ya ben saçlarımı da boyamak istiyorum ama karar veremedim. Şimdi mor yapmak istiyorum. Böyle çok açık tatlı lileye kaçan bir mor var. Öyle mi yapsam diye çok kararsız kaldım. Böyle çok açık böyle deniz mavisine kayan bir mavi var. Öyle mi? Yoksa böyle su yeşili var ya. Çok çok açık bir su yeşili. Böyle çok hoş bir su yeşili. Çok üçü arasında aşırı kararsız kaldım. Yorumlarda sizce hangisini yapayım? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gerçekten kararsız kaldım. Yapmak istiyorum ama hangisini yapacağım bilmiyorum. O yüzden bana fikir vermelisiniz.
Yani onu gözünün altına doğru getir.
Aaaa!
Anladın mı?
Vallahi tepkin harikaydı Zeynep.
Kadın böyle yapmış. Hiç güzel olmuyor bence böyle. Bana hiç yakışmadı şu an.
Bence yakışır. Biraz abartı olmalı makyaj.
Ay, makyajımı seslendirsene. Evet, annem makyajımı seslendiriyor.
Şu anda gözümün biraz alt kısmına eyeliner. Eyeliner. Nasıl yazılıyordu?
Eyeliner.
Eyeliner sürüyorum arkadaşlar. Ve sanki birazcık taştı gibi. Orayı aldırayım derken gözümü çıkarmasam iyidir. Ve sıra geldik alt kirpiklerimin altına. Gözüm oyulacak ya. Bu ne? Eşek gözü gibi oldu gözlerim. Olmadı. Olmadı. Şimdi birazcık kolonya döküyorum. Kolonya, kolonya. Kolonya döküyorum. Makyaj temizleme suyu dememi beklemiyorsun herhalde, değil mi? Kolonya döküyorum ve gözümün altına sürüyorum. Olmazsa badana fırçasıyla yüzümü boyayacağım en son. Galiba oluyor. Bence burnumun ucunu da mor yapmalıyım. Değil mi? Evet evet. Burnumun ucu da mor olmalı.
Sen sanki seslendirmiyorsun da beni yönlendiriyorsun gibi oldu şu an anne, değil mi?
Ağzın çok güzel. Bu arada ağzınızı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Ağzınızı açmazsanız gözünüzün altına bunları süremiyorsunuz.
Ya ama ben onu bilerek yapmıyorum ki, o istemsizce açılıyor.
Yakında dişlerimi yaptıracağım <laughs> arkadaşlar. Oradan yine dişime yorum yapmayın. Neden dişlerin eğri deyip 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 duruyorsunuz videolarda, mesajlarda.
Allah arkadaşlar affedersiniz ama bunu diyenler üzerine alınsın. Gerçekten sizi bulup yapıştıracağım ağzınıza bir tane. Kendimi çok zor tutuyorum öyle yapmamak için, tamam mı?
Evet. Şu anda Zeynep Hanım'ın en sinirli ve en agresif anlarını izliyorsunuz arkadaşlar. Size yani dişleri hakkında yamuk dişli <laughs> deyip de durmadan neden dişlerini yaptırmıyorsun, neden tel taktırmıyorsun, telefon alacağına dişlerini yaptırsana yorumlarından bıkmış durumda.
Para ver yaptırayım. Hepiniz 1 lira ver. Bunu diyen herkes 1 lira verse şu an dişlerimi yaptırırım bu arada.
Sırayla arkadaşlar. Telefon aldık, sıra dişine geldi. İnşallah birkaç ay sonra dişlerini yaptırmaya başlayacağız ve bu yorumlar inşallah son bulacak. Bu tarz eleştirilerden Zeynep bıkmış durumda.
Ben kör müyüm? Ben kör müyüm de bana yorum yapıyorsunuz?
Yorum yapanlara diyor tabii ki.
Evet, demeyenler üstüne alınmasına gerek yok. Diyenler hepsi alınabilir.
Dur.
Allah çarpsın var ya buna.
Kız 2 saattir onunla yapıyorsun. Niye kırıyorsun?
Kır. Yap şunu tırnağını. Başka fırça var herhalde anne. Ucunu siyahlığını aldır, hiçbir şey istemiyorum.
Öyle yaptım zaten.
Kriz geçirmeme ramak kalmıştı. Yani sinirimi şunun ucundan <laughs> çıkardım. Az önce zaten izlediniz. Yani sinirim bozuldu. Yapıyorum yapıyorum olmuyor. Yapıyorum yapıyorum. İşte bak şu an bile çok sinirleniyorum. Yanlışlıkla böyle yaptım, böyle sanki biraz kırdım ucunu ama olsun ya. Bu da çok çabuk kırıldı. Bu kadar çabuk kırılacağını tahmin etmiyordum. Şimdi dudağıma yeni bir şey deneyeceğim. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Çoğunuz zaten bunu görmüşsünüzdür. Eyelinerla şurasına küçük bir çizgi çekiyor. Sonra bunun dudağının etrafından siyah kalemle geçiyor. Sonra içine bir tık siyah farla boyayıp içine de kırmızı ruj sürüyor. Şimdi onu deneyeceğim. Ama kırmızı yerine mor deneyeceğim. Kırmızı sürmeyeceğim. Tek farkı bu olacak. İşte bu. Bir şey diyeyim mi? O saçımı da yapsam. <laughs> Neyse ben böyle durayım. Şimdi saçımı da yapsam çok güzel olacak. Vallahi saçımı da yapmam gerekiyor. Ve biraz da kesmem. Çok güzel bir şey yapacağız şimdi. Bir saniye, çok güzel bir şey yapacağım. Hazır olun. Makyajım bitti ve sıra saçta. Saçıma ne yapacağım biliyor musun? Saçımı keseceğim tabii ki. Annem dedi ki kesme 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 kesme.
Beni hiç dinlemiyor ya.
Ben de dedim ki olsun.
Kızım olsun da yani şimdi yamuk yumuk olacak.
<laughs> Ya olsun.
Ya kızdırıyorsun beni.
Ya ne olacak? Perçem keseceğim kendime işte biraz. Ama perçem gibi olmayacak. Böyle bir tık şey olacak. Şuradan gelecek. Böyle anladınız mı? Bir tık yamuk olursa kader yamuk olsun.
Yamuk olursa görürsün.
Ne yapalım? Saçlarımı kestim ama şöyle bir sorunumuz var. Şuradan da kesilmesi gerekiyor. Dedim ki <laughs>
Şu saçlara bakın. Şu saçlara bakın. Masayı mahvetti arkadaşlar.
olsun. Birazını da onlara kestireceğim şuralarını. Bir de bir tık boydan aldırırım. Hani ucundan şu kadar falan da kestiririm belki. Bilmiyorum. Artık onun saç kestirme videosunda hepimiz göreceğiz. Ve TikTok çekmiştim. TikTok'umun sonunu da çekmem gerekiyor. Çok hoşuma gitti şu an. Çok mutluyum. <laughs> Çok iyi oldu. Çok tatlış oldu bence.
Bence yarın okula böyle gitmelisin.
Yok, nasıl gidecektim başka? <laughs> Böyle böyle gitmeyeceğim. Nasıl gideceğim başka anne? Tabii ki böyle gideceğim.
Tabii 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 tabii. Artık bir bakarım Zeynep gittiğiyle geldiği bir olmuş okula.
Ve <laughs> Zeynep beni kovarlar bu arada, okula böyle gelmek yasak.
Tabii ki kovarlar.
Olsun derler ki hadi biz size bir şey sabitleyici sürün dedik, sen ne yapıp gelmişsin Zeynep, yürü git buradan, ya tipini düzelt ya da hiç gelme derler. Makyajım bu kadardı ve saçlarım da bu şekilde oldu. Sizce saçlarımı boyatırsam saydığım 3 renkten hangisine boyatmalıyım? Bunu da yorumlarda yazmayı sakın ama sakın unutmayın.
Hangi renklerde onlar?
Tekrar çok çok açık bir lilaya kaçan mor, çok açık su mavisine kaçan bir mavi, çok açık bir yeşil.
Mavi, mor.
Böyle fıstık yeşiliyle turkuaz arası kalan bir yeşil. Çok hoş bir yeşil. Onların üçünde çok arasında kaldım. Bu arada tekrar söylüyorum. Biz elhamdülillah Müslümanız. Bu bayramı kutlamıyoruz. Şu anda bizim gibi çoğu YouTuber'ın da yaptığı makyaj yaptım. Sadece makyajını yaptım. Bu kadar eğlendim. Bitti gitti. 5 saniye sonra TikTok'tan sonra bu makyajı silmek zorunda kalacağım için çok üzülüyorum. Çünkü buna şu an çok emek verdim. Belki böyle kalırım. Anne böyle kalayım <laughs> lütfen.
Keşke cuma gününden yapsaydın.
Uf, keşke cuma gününden yapsaydım harbiden.
Bugün pazar. Hafta sonu kalabilirdin.
Ayrıca bunu yapmamdaki amaçlardan biri de sizin istekleriniz üzerine yaptım. Bu tarz hem makyaj videolarını zaten istiyordunuz hem de bu makyajı yapmamı istemiştiniz. Hani Halloween makyajı yap falan diyordunuz bana zaten. O yüzden bunu yaptım. Hem sizin için hem de trend bu olduğu için ikisini bir arada. Bu arada istek videonuz varsa bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekrandaki makyajıma bir tekrar bakın.
<laughs> Gözlerin yeşil gibi olmuş Zeynep. Elaydı. Elaydı gözlerin.
Anam bu gelmiyor. <laughs>
Tabii o kadar uzun kesmişsin ki Zeynep.
Bu gelmiyor.
Bak eşitliğe bak. Öbür tarafı geliyor, bu tarafı gelmiyor. <laughs>
<laughs> Neyse şimdi bak şöyle yapalım.
Ha bak aferin. Aferin oldu.
Böyle bakın.
Evet. Güzel.
Çok tatlı oldu. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.